Herkese merhabalar. Bu videoyu hastalar için çekiyorum. Birisi bana mesaj atmış. Doğru doktoru nasıl bulabiliriz? Bu konuda da bir video çekebilir misiniz? Fikirlerinizi söylerseniz falan sevinirim yazmış bana. O konuda bir video çekeceğim, o ayrı. Bu videoyu niye çekiyorum hastalara? Şunun için çekiyorum. Satılık bisküvi olmayın. Bu ne demek? Açıklayayım. Şimdi bazı sağlık turizmi firmaları var. Bu işi iyice ticarete dökmüşler. Artık etik, metik, kanuni zorunluluklar, işte hastaya bilgi vermek, hastanın sağlığını korumak, bunların hepsi artık göz ardı. Bunları hepsini göz ardı eden firmalar var. Tek düşündükleri şey var. Bir an önce hasta gelsin, ameliyat olsun, gönderelim. Kâr edelim. Doktora mümkün olduğu kadar az bir ödeme yapalım. Para bize kalsın. Para kazanalım. Bunun bakkalda bisküvi satmaktan farkı yok. Emin olun. Şimdi beni arıyorlar bazen. Diyor ki bu sağlık turizmi firmasındaki kişi diyor ki hocam diyor bir tane liposuction vakamız var. Bir tane yüz germe vakamız var. Ne kadar yaparsınız? Daha hastayı görmemişim ya. Liposuction mı hele? Liposuction vakasını görmeden nasıl fiyat verebilirsiniz? Kimisi var yarım saatte bitecek bir vaka. Ufacık bir bölgesel yağlanması vardır. Alırsın yarım saatte biter. Kimisi vardır oho 5 litre yağ alacaksındır. Her tarafı böyle yağdır. Göbek, bel, arkası bilmem ne. Ya hastayı görmeden fiyat istiyorlar. Hastayı görmeden nasıl fiyat vereyim? Yaklaşık şu ücretlere yaparız falan diyorum. Bir aralık veriyorum. Ama diyorum hastayı en azından ameliyattan bir gün önce görmem gerekiyor. Vesaire. Tabii ki bunları söyleyince hastayı bana yönlendirmiyorlar. Başka birine gönderiyorlar. Maalesef hastayı hiç görmeden fiyat veren, hadi düşük fiyat veren, ameliyat sabahı hastayı ilk kez ameliyathanede gören doktorlar var. Maalesef. Hiç etik değil, yasal değil. Yani tıbben de doğru değil. Hastayı en azından ameliyattan bir gün önce görmeniz, muayene etmeniz gerekiyor ki hastaya ne yapacağınızı planlayın, bir fiyat verebilin vesaire yani. Ama bunlar kimse artık kale almıyor, emin olun. Firmalar diyor ki hocam bir vaka var, kaça yaparsın? Şu kadara yaparım dediğin zaman düşük bir fiyat verdiysen okey yaparım dediğinde diyorlar ki işte şu gün şu saatte ameliyathanede olun. Ya gidiyorsun ameliyat sabahı hastanede görüyorsun hastayı. Ameliyattan 5 dakika 10 dakika önce görüyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ben ameliyat yaptığım yerlerden birinde bir arkadaş bana diyordu ki, hocam bir vaka alacağız, yağ enjeksiyonu yapmamız gerekiyor. Hastayı az önce gördüm diyor. Hasta skinny diyor, hiç yağ yok vücudunda. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi diyor. <laughs> Abi dedim, onu sen düşüneceksin artık. <laughs> Hastayı bir gün önce görmemişsin. O kadar zayıf bir hastada yağ enjeksiyonu yapmayı kabul etmişsin. Nereden yağ bulacaksın? O senin yeteneğin artık. Artık bulacaksın bir yerden. Geçmiş olsun. Ya böyle yapmayın. Mutlaka cerrahınızı ameliyattan en az bir gün önce görün, muayene olun. Ne yapacağınızı tartışın. Hatta bunu her yerde söylüyorum. Bakın her yerde söylüyorum. Doktorun cep telefonu numarasını alın. Yoksa emin olun bakkalda satılan bisküvi olursunuz. Birisi birine satar. Ondan sonra da kimse ilgilenmez sizle. Ne doktorunuzu bulabilirsiniz, ne ilgilenecek birini bulabilirsiniz. Ya anlata anlata artık dilimde tüy bitti. Yani bilmiyorum artık. En son benden de böyle bir sağlık turizmi firması arayıp da işte liposuction olacak bir hastamız var, kaça yaparsınız falan deyince daha hastayı görmemişim. Fotoğrafı yok ortada. Ameliyat sabahı görebileceğim ancak. Yani böyle şeyler olunca dedim böyle bir video çekeyim de anlatayım yani olan biteni nedir. Ameliyat yapmak bisküvi satmak değil. Bir sürü sorumluluğu var bu işin. Hastayla mutlaka konuşup artısını, eksisini, olabilecek komplikasyonları hepsini anlatmanız lazım. Hastanın bunları anlayıp kabul etmesi lazım. Hastayı muayene edip ne yapacağınızı planlamanız gerekiyor. Ya ameliyatın ücreti bunlardan sonra en son konuşulacak konu. En son. Ama sağlık turizmi olayı neye yol açtı? Hastaları bakkalda satılan bisküvi haline getirdi. Ve fiyat ilk konuşulan şey oldu. İlk konuşulan şey fiyat artık. Hocam bir vaka var. Bunu kaça yaparsın? Şu kadara yaparım. Gel vatandaş gel. Tamam ameliyat sabahı görürsün hastayı. Gel ameliyat sabahı ameliyat al yap git. Hastayı da öğleden sonra gönderelim, şutlayalım. Vallahi kötü. Neyse. Yani bunları da anlatmak istemiştim. Neyse anlattık, bitti işte. Bir sonraki videoya beklerim.